İki kahve arasından herkese merhaba. Bugün Kadıköy'deyiz, Moda'da, Caferağa Mahallesi'nde. Kısa bir süre önce açılan ve kısa zamanda tüm Modalıların çok sevdiği, beğendiği müdavimi oldu. Çekirdek'teyiz. Çekirdek'in sahibi Tunca Bey yurt dışında ve Türkiye'de gördüğü kahvecilik ve pastacılık eğitimlerinden sonra hayali olan mekanı kurmuş. Her gün kendisi bizzat burada taptaze kahvesi ve birbirinden leziz hazırladığı tatlılarla gerçekten sadece Kadıköylüler için değil birçok insanın bayıldığı bir mekan haline gelmiş. Biz de günümüzün ilk kahvesini burada içiyoruz. Buraya gelirseniz muhakkak sıcak çikolatasını da tadmanızı tavsiye ediyorum. Ve bakalım bugün İstanbul'da nerelere gidip nereleri keşfedeceğiz. Kadıköy Caferağa'dayız. Gerekli Şeyler dükkanında. Gerekli Şeyler çizgi roman konsept dükkanı ve uzun süre farklı mağazalarda yer aldıktan sonra en sonunda olması gereken adresi bulmuş. Kadıköy Caferağa'da açılmış ve yanımızda dükkanın sahibi, aynı zamanda bu işe gönül vermiş, birçok Türk okuyucusuna çizgi romanı kültürünü sevdiren Michel Bey var. Nasıl?
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkür ediyorum. Burada benim için olmak çok keyifli çünkü çizgi roman kültürü hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve her zaman böyle inanılmaz bir tutkuyla çizgi romana bağlı olan ve bunun hakkında çok fazla bilgi sahibi olan kişilerin neden bu kadar büyük bir aşkla yanıp tutuştuğunu sizden duymak istiyorum.
Ee, çizgi roman e, ayrı bir kültür ve insanı maalesef e, içine girdiği zaman saran bir dünya. E, çünkü bütün hayallerinizi orada gerçekleştirebiliyorsunuz. E, yapamadığınız birçok şey orada karşınıza çıkıyor. E, ve insanın bence e, hayallerini ve ufkunu genişleten bir kültür. E, zaten bu söylenen bir laftır. Çizgi roman okumayan toplumlar gelişemez diye. E, bunu da dünyada görüyoruz işte. Çizgi romanın en yoğun olduğu Amerika olsun, Japonya olsun her zaman dünyaya önderlik ediyorlar. E, bugün çizgi roman birçok sektöre, sinema sektörü neredeyse çizgi roman sayesinde ayakta duruyor.
Özellikle Fransa galiba.
E, evet, Fransa tabii çizgi romanda çok önemli bir ülke aynı zamanda. Ayrı bir kültür. E, yani çizgi roman dünyası bambaşka bir dünya. Sizi e, hayatın sıkıntılarından arındırıp e, başka dünyalara e, götüren bir olay.
Götürüyor diyorsunuz. Peki dokuzuncu sanat dalı olarak kabul ediliyormuş dünyada çok ama Türkiye biraz böyle geriden geldi çizgi romana.
Evet.
Sizce mesela bu işi yapan nadir dükkanlardan birisiniz ve doksan altıdan beri de e, insanların hayatındasınız buna tutkuyla e, meraklı olanların.
Bu işteyiz. Evet. Evet.
Türk Türk okuyucusu, Türk insanın çizgi romanla ne kadar merakı var ya da ne kadar arası var?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında meraklı çok. Ee, fakat Türkiye'de çizgi roman çoğunlukla bizim eski dönemde kalan Texas Tom Mix adıyla anılıp hani çocukken okunan, e, bugün birçok kişi hala ya çocuk musun, çizgi roman okuyorsun dediği e, bir ülkedeyiz aslında. Fakat bugün çizgi roman demin de anlattığım gibi, e, sizin de söylediğiniz gibi dokuzuncu sanat olarak kabul edilmiş bir olay. Yani Türkiye'de çizgi roman gönüllüsü çok. Hatta biz onların birçoğuna da ulaşamıyoruz. yetmiş milyonluk veya seksen milyonluk bir ülke olarak düşündüğünüz zaman yine de ufak bir kitleye sahibiz. Elimizden geldiği kadar arttırmaya çalışıyoruz.
Arttırmaya. Peki sizce çizgi roman kültürün, yani bu çizgi romana olan tutku küçük yaşlarda mı gelişen bir şey? Yani küçük yaşlardan sonra, bir yaştan sonra bir anda buna merak salmak çok sık görülen bir durum mu?
O çok sık görülen bir durum değil. Tabii daha gençken böyle on on beş yaşlardayken daha çabuk alışıyorsunuz çizgi romana. E, fakat bugün artık çizgi romanda e, çocuk ürünü diyemeyiz. Çünkü öyle ürünler var ki tamamen yetişkinlere e, yönelik, ne bileyim cinayet şeyleri olsun, e, fantastik politikler var.
Politik var.
E, çok çok güzel. Hani hatta bazen diyoruz bunlar bir roman olarak basılsa Türkiye'de bile bestseller olacak eserler var.
Evet.
E, tabii çizgi roman maalesef yine belirli bir kitlenin içinde kaldığı için. Ama e, şu anda e, tabii ki çocukken başlama daha hızlı, daha iyi şey oluyor. E, orta yaş başlayan müşterilerimiz de var ama atıyorum yüz kişiden üç kişisi, dört kişisi daha sonra başlıyor. Ama başlayıp da bırakamayan çok müşterilerimiz var.
Peki benim bırakamayanlar var. Benim bana çok uzak bir dünya ama e, çok benim de başladı.
Sizi de başlatalım. Evet.
<laughs> Çok sevdiğim arkadaşlarım var, çok bildiğim insanlar gerçekten tutku halinde. E, bütün hafta sonlarını bunları e, bulmak, toplamak, onları sıraya dizmek, onları özenle saklamak, birbiriyle paylaşmakla geçiyor. Benim gibi çizgi roman kültürü olmayan, çok alakası olmayan diyeyim ya da e, kişiler eğer başlamak istiyorlarsa nasıl tavsiye edersiniz? Nereden, nelerle başlanmalı?
Ee, yani onlara tavsiye edeceğimiz çizgi roman eserleri var. Ee, hatta yani iyi kötü sizin nelerden hoşlandığınızı bilmemiz lazım. Ona göre eserler tavsiye ediyoruz. Ve tabii bu işi iyi kötü bildiğimiz için de doğru eserleri tavsiye ettiğimizi sanıyorum. O kişiler evet bir yola giriyorlar.
Sonra da bir yola giriyorsunuz artık.
Ama tabii belki o kişi ayda bir tane iki tane okuyor. Zaman zaman gelişiyor.
Peki son bir soru sormak istiyorum size.
Tabii.
Şimdi mağazamıza gelenler ya daha önce gelmemiş olanlar Gerekli Şeyler dükkanının kapısını açtığınız anda böyle bambaşka büyülü bir dünyaya giriyorsunuz.
Evet.
Özellikle de eğer bu konsepte hakim ve meraklı biri ise. E, ekran başında bizi izleyenler ve belki dükkanınıza daha önce gelmemiş ama gelmek isteyenler için bu kapılardan içeri girdiğinizde neler var dükkanınızda? Neler bulabilirler? Çünkü bu ayrıca hani kendiniz ilgilenmeyebilirsiniz ama harika hediyelerin e, bulunabileceği ve bu işe meraklı kişiler için onları çok sevindirecek detayların olduğu bir yer burası ama siz de böyle özetlerseniz.
Tabii tabii. Tabii. Muhakkak.
E, dükkanımıza girdikleri zaman dediğiniz gibi bir kere başka bir dünyaya girecekler eğer yabancılarsa. E, şöyle söyleyeyim, çizgi roman karakterlerinin, e, bazı film karakterlerinin, fantastik ve hatta bilim kurgu film, hatta müzisyenlerin e, figürleri, heykelleri, onlarla ilgili posterler, tişörtler, onlarla ilgili e, yapılmış merchandise tabir ettiğimiz, tam Türkçe karşılığı da yok, işte anahtarlıklar, şişe açacakları, kolyeler, kendisi bile ilgilenmese dediğiniz gibi arkadaşına, annesine veyahut da sevgilisine hediye alabileceği birçok ürün mevcut ve bu tip şey arayanların da dükkana girip boş çıktığını pek görmedik.
Posterleri var. Özellikle Star Wars tutkunları için burası herhalde harika bir yer. Çünkü benim en çok bildiğim o Star Wars tutkunları, hakikaten Star Wars tutkunları. İnanılmaz çok detay var. Mesela o tutkunlar için de çok keyifli bir dükkan burası herhalde.
Tabii.
Ee, onun dışında bilmiyorum yani gelip benim birazcık daha vakit geçirip şu olayı anlamam lazım galiba.
Tabii bekleriz her zaman iyicene. Tabii çok iyi olur. Bence de hoşunuza gidecektir. Tabii bunun yanında şu anda demin dediğiniz gibi manga gelişiyor. Manga ile ilgili e, aksesuar ve ürünlere de ağırlık veriyoruz. Daha ağırlık veriyoruz. O yönden de müşterilerimiz de memnun, biz de memnunuz.
Peki Kadıköy'ün bu son günlerdeki bu popülerleşmesine ve bamba, yani gerçekten daha da güzelleşiyor. Kadıköy her zaman çok güzel, moda her zaman çok güzel ama ayrı ayrı da bir canlılık, kıpırdanma var sanki.
Evet, tabii. Evet, son bir senedir bir kıpırdanma var. Ya bunu tahmin ediyorum, hani şey olarak demeyeyim ama Beyoğlu'ndaki olaylar birçok kişiyi oradan uzaklaştırdı.
Buraya mı kaydırdı diyorsunuz?
Buraya bayağı kayan var. Hatta oradaki bazı lokaller bile burada yer arıyorlar. Ee, Onu duyuyoruz, görüyoruz. Onun etkisi var. E bir de burada bir kültür oluştu. Yani kişiler burayı dolaştığı zaman hep bu kültüre uygun, insanlara hitap eden güzel dükkanlar var. Hani Beyoğlu'nda bulamayacağınız dükkanlar var. Burada rahat kişi geldiği zaman yemesini içmesini gayet rahat yapabiliyor. O Beyoğlu'ndaki oradaki arkadaşlar, esnaflar alınmasın da oradaki kuru kalabalık yok burada. Bilinçli bir, e, evet orayı bilmiyorum yani belki.
Yok öyle demiyorum, şöyle diyeyim. Hayır, e, Beyoğlu Avrupa kıtasının Beyoğlu'yken Kadıköy'de e, Asya kıtasının Beyoğlu diyelim.
Evet, evet. Evet öyle yapalım. Orayı siz montajlarsınız.
Çünkü ikisi de <laughs> hayır, çok çok hayır, çok çok güzel ve karakterli.
Dilim sürçtü. <laughs>
E, e, sizler de Beyoğlu'na gelip çok e, keyfine varıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet, evet.
Müşterileriniz var kapıda, sizi daha çok tutmayalım.
Peki.
Ama çok sağ olun Mişel Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, eminim birçok insan için çok özel bir yeriniz var. Bir sürü insan için de olacaktır bundan sonra.
Tamam. Beklerim her zaman.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kadıköy'de Bahariye Caddesi'ndeyiz. Tam yirmi yedi yıldır gümüş işçiliğiyle uğraşan ve yirmi yedi yıldır Bahariye'de olan çok değerli e, Agop Usta var yanımızda. Öncelikle teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
E, daha önce çok teşekkürler. Daha önce pasajın içindeydiniz.
Hı hı.
E, son birkaç yıldır da cadde üstündesiniz.
Aşağı yukarı sekiz senedir cadde üzerindeyim. Daha önce Adliye Pasajı'nda biraz daha ilerideydim. Daha e, dört buçuk metrekare bir dükkanımız vardı. Orada başladık işe.
Peki ama aslında geçmişiniz tabii ki tahmin edilen gibi e, Kapalı Çarşı'dan, öyle değil mi?
Tabii tabii. E, ilkokulu bitirdim. yetmiş iki yılında Kapalı Çarşı'da çıraklığa başladım. bin dokuz yüz seksen yedi senesine kadar Kapalı Çarşı'da kuyumcu yanında çalıştım. Ondan sonra gümüş üzerine dükkan açtım.
Peki ustanız da Ermeni miydi?
Tabii o da Agop'tu. Adaşımdı.
Agop'tu, öyle mi? Ermeniler taşın damarını bilir derler. Öylesine güzel ve böyle e, işlerler, işçilikleri çok harikadır. Zanaatkarlık onların genlerinde vardır neredeyse ve yüzyıllardır böyle. E, bayıldığımız ve hayran kaldığımız çoğu parça sadece gümüş değil, genelde Ermeni ustaların elinden çıkıyor. E, bu özelliğinizi kıskansak da <laughs> öğrenmek istiyoruz. Sizden onun nedenini soralım.
E, muhtemelen genetik bir özellik. E, biraz daha meraklılar ama e, eski ustalarımız daha iyiymiş. Mesela benim bildiğim Kapalı Çarşı'da çocukluğumda bildiğim ustalar vardı. Bir yüzüğü yapardı adam. E, işler bir hafta beğenmez, çekici vurur kırardı.
Öyleymiş. Duydum öyle hikayeler.
Yani o tip ustalarımız vardı ama e, şimdiki nesil maalesef evet, evet.
Mükemmelciler yani aslında. E, peki Kapalı Çarşı'dan Kadıköy'e geçmek isteme kararınız nedendi?
Ee, şimdi Kadıköy bizim o taraftan daha entelektüeldi. Ben esas Kumkapılıyım. Oradan Bakırköy, Yeşilköy, en son Kadıköy'e geçtim. seksen yedi yılında dükkanımı Kadıköy'de açtım ve evimi de taşıdım. Kadıköy'deki yaşayan halk biraz daha elitti. Ee, gümüşü o tarihlerde her yerde satamazdınız. Ee, Kapalı Çarşı altın yoğundu.
Kapalı Çarşı daha altın mıydı o zamanlar? Pırlanta.
Yalnız iç bedesten dediğimiz Cefayir bedesteni e, gümüş vardı. Turistler alışveriş yapardı. Zaten e, ismi de İsis Gümüş olarak o yüzden seçtik. E, daha çok o zaman Mısır takıları gündemdeydi. Şimdi yavaş yavaş sektör olarak geliştik ve çok imalatçımız oldu.
Peki sizin atölyeniz burada ama.
Benim atölyem e, aşağıda bir tezgahım var. Kendim çalışıyorum.
Hı hı.
E, dışarıya fason veriyorum tasarımlarımı. O şekilde dönmeye çalışıyoruz.
Tamam. Peki dükkanın çoğu sizin tasarımlarınız. Ee, tabii ki hazır birkaç şey de var ama e, sipariş üzerine de çalışıyorsunuz, öyle değil mi?
Tabii. Tabii ki, tabii.
Yani bir modeli beğenip ya da hayalimizdeki bir şeyleri size anlatsak onları da yapıyorsunuz.
Muhakkak ki.
Peki gümüşle ilgili mesela hiç gümüşü bilmeyen ya da bu mücevher konusunda diyelim, çok bilgi sahibi olmayanlar gümüş alırken nelere dikkat etmeli ya da ne önemlidir gümüşte en önemli şey?
Şimdi her şey gibi en önemlisi gümüşü pazardan almayacaksınız. Eti nasıl pazardan almıyorsunuz? E, gümüşü bir dükkandan alacaksınız. Dükkanın ne olduğuna bakacaksınız. Bir doktorun diploması vardır. Bir gümüşçünün, bir kuyumcunun da diploması olması lazım. Aynı zamanda Kuyumcular Derneği'ne üye olması lazım.
Yani sahte gümüş mü çok var?
Tabii tabii tabii. Kaplama, sahte, sonra e, cebinde üç kuruş parası olan bir hemen bir tezgah dükkan açıyor maalesef gümüşçülükte. Satmaya başlıyor ama ne sattığını, taşın ne olduğunu bilmiyor.
Bilmiyorlar. En çok hangi taşı işlemeyi ya da kullanmayı seviyorsunuz siz tasarımlarınızda?
E, genelde akik severim. Yani akik eski bir taş, bildiğimiz bir taş. Benim de sıcak olduğum bir taş.
Peki Türkler aslında yani çok o altın meraklısıyız diyelim.
Hı hı.
E, altını çok seviyorlar. Gümüş çok daha, hatta eskiden ben hatırlarım çok çok azdı gümüş. Gümüş kullananlar ve böyle e, galiba son yıllarda altının yerini gümüş almaya başladı takı olarak ya da yeni nesilde öyle diye düşünüyorum. Siz öyle düşünüyor musunuz?
Kesinlikle. Ee, seksen yedide ben ilk işe başladığımda dediğim gibi imalatçı yoktu. Yani e, hazır hiçbir şey bulamazdık. Ancak kendi tasarımlarımızla, kendi dizgilerimizle bu işe başladık ki şu dükkanda gördüğünüz çeşidin onda biri ancak vardı. Ondan sonra yavaş yavaş gelişti. Şimdi sektörel olarak e, ihracat yapma aşamasına geldik. Ama e, Uzak Doğu bizim sektöründe belini büküyor.
Büküyor. Uzak Doğu da her yeri büküyor, her şeyi büküyor.
Maalesef, maalesef, maalesef.
<laughs> Peki Kadıköy için ne diyeceksiniz? Yani yirmi yedi sene önce geldiğiniz zaman Kapalı Çarşı'dan. E, o zamanki Kadıköy, bugünkü Kadıköy aslında bugünlerde çok güzelleşti ve popülerleşti ama bilmiyorum bu sizin işinize yarıyor mu ya da nasıl görüyorsunuz?
Ee, maalesef benim geldiğim Kadıköy daha güzeldi. İnsanlar daha güzeldi. Ee, daha kültürlüydü. Şimdi Kadıköy bozulma aşamasında. Ama yine e, İstanbul'la kıyasladığımız zaman birçok ilçenin çok daha önündeyiz.
Evet.
Yani Kadıköy'de yaşamak gerçekten bir ayrıcalık.
Gerçekten öyle ve son yıllarda galiba değeri biraz daha fazla anlaşıldı.
Hı hı.
Ee, yani bir Modalı olmak, bir Kadıköylü olmak, buranın ayrı bir kültürü, bir güzelliği var. Ee, yine de her zaman tabii ki İstanbul'a baktığımızda çok özel bir yere sahip ama sanki son senelerde de böyle e, güzel bir kalabalık sanki sahip çıkıyor Kadıköy'e gibi hissettiriyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Kadıköy'e yaşayan halkı sahip çıkıyor. O kesinlikle doğru.
Hı. Peki sizin çocuklarınız var mı?
Tabii ki oğlum var.
On, iki oğlunuz. Onlar devam ettirmek istiyor ya da meraklılar mı bu işe?
Ee, yok, onların esnaf olmasını istemedim. Son zamanlarda biliyorsunuz Türkiye'de esnaflık artık yavaş yavaş göçüyor.
Ha, siz istemediniz.
Büyük marketlere geçiyoruz. Bizim işlerimiz bile marketlerin içinde yer almaya başladı. Oğlumun, büyük oğlum elektrik öğretmenidir. Bir şirkette çalışıyor.
Küçük oğlum da lise üçte okumaya devam ediyor.
Ay, ne güzel.
<laughs>
Evet, onu da soracaktım. Yani bu zincir e, mücevher mağazaları herhalde böyle küçük atölyeler ve işçilikte e, bir şeyler yapmaya çalışan birçok zanaatkarın işini de e, zorluyordur. Sizin de aynı şekilde.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve şu son dönemde çıkan taksit olayı tamamen belimize vurdu.
Yasak değil mi artık taksit?
Artık taksit yapamıyoruz.
E tamam.
Yani sıfır taksitle çalışma.
Ha, yapılmaması sizi mahvetti.
Tabii, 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 tabii.
Hmm.
Yani taksit yaparken müşteri bir şekilde alışveriş yapabiliyordu, zorluyordu.
Zorluyordu bütçesini.
Şu anda sıfır taksit, e, birçok müşteri kaçırdım. Yani çok kötü bir şey oldu. İnşallah e, düzeltirler.
Düzelir.
iki, üç, beş taksit artık ne müsaitse bir şeyler tanırlar bize de.
Peki. Agop Usta, çok teşekkürler. Hem e, dükkanınızı bize açtığınız için. E, çok çok güzel şeyler var. Çok keyifli bir dükkan. E, ama umarım yıllar boyunca siz keyif alarak, eski Kadıköy'ü tekrar tekrar yaşayarak e, güzelliklerle devam edersiniz.
Çok teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Tamam, teşekkür ederiz. Tarihi Kadıköy Çarşısı'ndayız ve Tarihi Kadıköy Çarşısı'nın en eski iki dükkanından biri Şekerci Cafer Erol. Yanımda dördüncü kuşak temsilcisi çok sevgili Nurtekin Bey var. Nasılsınız?
Hamdolsun, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. E, bu Kadıköy Çarşısı'ndan geçerken yıllardır yıllardır vitrininiz o rengarenk hem e, süslemesiyle diyeyim hem vitrindeki reçeller, şekerler, akideler resmen sizi böyle büyülü bir masalsı dükkana içeri davet ediyor. E, bu güzelliği böyle muhafaza ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz. Biz de her zaman için bu şeyi, ananevi kollamak için bu şekilde e, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki şeker, yani Cafer Erol nasıl başladı? bin sekiz yüzlü yıllardan beri aile olarak şeker işiyle iç içesiniz ve böyle e, o şekerin harika, harikalığı ve tadı nesiller boyudur da aynı şekilde devam ediyor.
bin sekiz yüz yediden beri dedelerimiz, Mehmet dedemiz Eminönü'nde kurmuştur. Oradan bin sekiz yüz yediden Birinci Dünya Savaşı'na kadar devam etmişler. Sonradan bin dokuz yüz kırk beşte de babam burada e, işe başlamış. Ama bin dokuz yüz kırk beşten beri de İstanbul, yani Kadıköy yakasından devam ediyoruz. Şu anda sekiz tane şubemizle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Her biri de aynı şekilde, aynı hissi veren dükkanlar olarak yapmışsınız.
Aynı.
Peki bin dokuz yüz kırk beş yılında burada ilk şube açıldı ve bin dokuz yüz kırk beş yılındaki Kadıköy'le bugünkü Kadıköy arasında çok fark var. Ama her şey değişiyor. Etrafınız, sağınız, solunuz, önünüz, arkanız. Ama siz olduğunuz gibi değerlerinizi ve Osmanlı'dan gelen tatları muhafaza ediyorsunuz.
Vallahi biz hani bin dokuz yüz kırk beşte burası tamamen o zaman hakikaten köymüş. Köy olan bir yermiş. Ama yani çocukluğumda burada olduğum için, doğumumuz, şeyimiz burada, büyümemiz burada olduğu için yani biz de o şeyi yaşadık, ananevi yaşadık. Yani o çocukluğumuzdaki bahçeleri, bostanları gördük burada.
Gördüm.
Ondan sonra e, tamamen aile ortamı burada daha değişikti. Ama yine İstanbul'da çok ender bozulan, aile ortamı bozulan bir yerdir burası.
Evet. Gel Kadıköy'ün gerçekten çok böyle özel ve güzel bir ruhu var.
Gayet güzeldir burası.
Ee, çok fazla e, İstanbul'da ne yazık ki artık rastlayamadığımız o esnafın, e, burada oturan kişilerin hem duyarlılığı hem de e, çevreye olan e, yakınlıkları diyelim sürekli devam ediyor. Artık birazcık daha zor bulunuyor İstanbul'da. E, çarşı olarak da çok keyifli bir yer. E, tatlılarınızı sormak istiyorum. En çok e, akide şekerleriniz çok biliniyor. Onun dışında tabii her şey var ama
Akide şekerimiz var, lokumlarımız var, badem ezmelerimiz var, marzipanlarımız var, tatlarımız var, reçellerimiz var, çikolatalarımız var.
badem ezmeniz,
Ee, her şey değişik yani tamamen masal dünyası yaratmaya çalışıyoruz.
her şey var. Peki böyle reçeteleriniz gizli mi? Yani tarifleriniz değil.
Yok, gizli değildir. Yani açık, açığız.
Gizli değil.
Daha da ilerletmek için yani isteyenler olursa onlarla paylaşıyoruz. Ve
En çok incir reçeliniz galiba beğeniliyor ve
incir beğeniliyor, gül beğeniliyor. Yani bizim zaten meyveyi de tam yöresel olarak alıyoruz. Mesela vişneyi Kütahya'dan getiriyoruz. Gülü Isparta'dan, çileği, inciri İstanbul yöresinden buluyoruz.
inciri <laughs> İstanbul yöresinden
İstanbul yöresinden buluyoruz. Yabani inciridir, baba inciridir. Yani onu da mevsimine göre hemen almanız lazım. Çünkü biraz bekledi miydi rengi kaçıyor. O yeşilliği kayboluyor. O sebepten ilk turfanda hemen anında almak lazım.
almanız lazım.
Evet.
Ne güzel böyle taze taze. Peki şimdi siz dördüncü kuşaksınız ama sizin bir de oğlunuz ve kızınız var. Beşinci kuşak olarak e, temsilcileriniz olarak devam ettirecekler. Hem isminizi hem de bu güzel işi. Öyle değil mi?
Dedelerimiz, dedelerin isimlerini yürütecekler. Tabii de onlar da e, bizle beraber hizmet ediyorlar. Tabii okulda okudular, şey yaptılar ama geldiler yine baba mesleğini, dede mesleğini devam ettiriyorlar.
Buna karar verdiler mi? Yani bu işi devam ettirecekler, başında duracaklar.
Devam ettiriyorlar. on senedir, on iki senedir yanımızdalar, beraberleriz.
Peki onlar ne yapıyorlar farklı olarak sizin kuşaktan ve nesilden? Yani mesela sosyal medya olabilir, farklı organizasyonlar olabilir. Yani hem eskiyi muhafaza ediyorsunuz ama yeniye de ayak uydurmak gerekiyor. Ee,
Şimdi zaten oğlum grafik tasarım bitirdiği için görsel taraflarını yapıyor. E, kızım da medya, e, televizyoncu olduğu için o da bizim sosyal ilişkiler, sosyal yönümüzü e, bizi tamamlıyor.
halkla ilişkiler, iletişim.
O sebepten imalatı da ben olmak üzere hani aile olarak böyle devamlı e, bu işin daha güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Harika. Çünkü biz de programımız itibariyle çok fazla böyle nesilden nesile devam eden e, birçok böyle mekanı ve sizin gibi değerli kişilerle röportaj yapıyoruz. Genelde bir kuşaktan sonra ve herhalde son zamanlarda bir şekilde çocuklar artık kendi kanatlarıyla uçup daha farklı işler yapmak istiyorlar. Ama böyle nadir de olsa hevesli ve çocukları devam ettirmek isteyen yerler görünce çok mutlu oluyoruz. Çünkü burası böyle Kadıköy'de her zaman olması gereken bir dükkan. Ben de çocukluğum e, buradan her zaman şeker alıp babaanneme bayram ziyaretlerine gitmekle geçiyor. Birçok insan için çok özel bir yer, sadece Kadıköy'de yaşayanlar için değil.
Vallahi biz o özelliği daha da yaymak için tabii şubeleştik bu ara. Hani İstanbul'un çeşitli bölgelerinde, karşı Avrupa yakasında falan bir iki şubemizle devam ediyoruz bu işe. Yani çocuklarımla beraber olması benim için mutluluk kaynağı. Onun için ben hani e, hakikaten yeni yeni gelen bir nesil yeniden bir şey keşfedeceğim diyerek ondan sonra işte babasının işini, dedesinin işini tamamen bırakıyor. Ben bu sebepten şanslıyım. Çocuklarımı e, yuvalarına geldiği için de mutlu oluyorum.
Evet, biz de çok mutluyuz.
Onlarla beraber sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Peki o zaman hem tüm aile olarak yüreğinize ve elinize sağlık diyorum. Bu leziz tatları sürekli böyle bizlere sunup böyle Kadıköy Çarşı'ya girdiğimiz zaman böyle tam meydanda, göbekte sizin bu güzel dükkanınızı görmek hep bize mutluluk veriyor. E, yolu Kadıköy'den veya sekiz ayrı şubesinin <laughs> önünden ve Erzurum'da var değil mi?
Erzurum'da var, evet.
E, geçenlere muhakkak uğramanızı tavsiye ediyorum. Zaten eminim herkes biliyordur ama tekrar biz de hatırlatmış olduk. Ve şerbetleri de unutmayalım. Ben şimdi içtim, harikaydı.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Osmanlı şerbetleri olarak, evet.
Evet. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim ben de.
Teşekkürler.
Herkese iyi günler.
Çok mersi, teşekkür ederiz.
<laughs>
İki kahve arasında bugünkü keyifli İstanbul turumuzun sonuna geldik. Bugün son durağımız Moda Caddesi üzerindeki İstisna Tatlar. Birbirinden leziz aromalı Türk kahvelerinin olduğu, organik tatlardan tatlıların sunulduğu keyifli bir mekan. Son zamanlarda Kadıköylülerin ve Modalıların çok sevdiği, İstanbul'da da yaygınlaşan gurme kahve dükkanlarına çok güzel bir örnek. Bizim bugünkü tercihimiz dağ çilekli Türk kahvesi ama dilerseniz çikolatalı, acı bademli, hatta Bodrum mandalinalı Türk kahvesi bile var. Eğer yolunuz Kadıköy'den, Moda Caddesi'nden geçerse mutlaka istisna tatlara gelip keyifli bir gün geçirmenizi tavsiye ediyorum. Biz bugünkü İstanbul turumuzu burada sonlandırıyoruz. Ama haftaya yine çok keyifli bir mekandan yine sizlere merhaba diyeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın.